Ve hızla ne yapacağız biliyor musunuz? Sevgili arkadaşlar, fil yazısı yazarak bir fil resmi yapmayı göstereceğim. Bu da genç, elinde kalem alıp da bir şeyler karalamak isteyen zihni genç, kendi genç insanlarımıza bir küçük bir çizim örneği. Sizler de bunu yazıp buraya gönderirseniz hep beraber bakarız. Onları daha sonra internet sitemizde de yayınlarız. Sizler de görmüş olursunuz. Süper olur, bence iyi olur. Bunu yapalım. Bunu yapalım değil mi? Yapalım. Muhammed Bey, siz de evde bir fil yazıp bana getirir misiniz lütfen? Tamam. Şimdi fil yazımızı yazalım bakalım. Evet, okuyalım Muhammed Bey. Fil. Bu fil, bakalım nasıl fil olacak. Şimdi öncelikle bu filin hortumu olsun. Evet. Muhammed Bey nasıl? Güzel mi? Evet, filin hortumu oldu. Ve filin diğer kısımlarını da şöyle yapalım. Basit bir fil olsun bu. Ve filin bir de nesi olsun? Şurada bir kulağı olsun. Doğru mu? Bakın burada F'de bize filin dişini de yapıyoruz ve bir fil dişi yapmış olduk. Bir de kuyruk yaptık. İşte filden, fil yazısından fil yaptık. Beğendiniz mi Muhammed Bey? Tamamdır. Evet, bir programımızın daha, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.